Şans topu formülüne hoş geldiniz. Şans topu çekilişinde de bu hafta 5 artı 1 bilen bir kişi oldu. Bu hafta çıkan rakamlar 4, 5, 21, 22, 31 artı 3 çıktı. Biz de bu hafta 3'leri yakaladık burada. Bakın 5 yakalamışık burada gördüğünüz gibi. 21'i de yakalamışık, 31'i de yakalamışık gördüğünüz gibi bu hafta. Bu hafta 3 tane sayıyı bilmişik gördüğünüz gibi. Diğer oynadığımız kuponlarda da zaten birini zaten makineden oynamıştık. Makine bile yine bize burada 3 tane sayıyı yine vermiş zaten gördüğünüz gibi. Bunu da sizlere gösterelim. 4, 5 ve 31 bakın. 4, 5, 31 artıyı 5 vermiş gördüğünüz gibi. 3 vermiş olsaydı burada da kurtaracaktık biz de. Bunu makine verdi. 3 tanesini burada bilmişik. Gelelim öteki kuponumuza. Öteki kuponumuzda da yine 3 tane sayıyı bilmiştik. 5, 21 ve 31'i. Bakın burada zaten gördüğünüz gibi 5, 21 ve 31 artı 9 gördüğünüz gibi. Ve makinedekini de gördünüz. Evet, buradaki makinedekini gösterdik. Öteki kuponu da gösterelim. Ve 3 tane kupon bildik burada. İşte buradaki arkadaşlar 4, 5, 31 gördüğünüz gibi. 4, 5, 31 artı 5 bunu makine bilmiş gördüğünüz gibi. Buradakini oynadığımızda da yine de 5, 21, 31 gördüğünüz gibi. Burada da bilmişik gördüğünüz gibi. Ve 3 tane kuponda da 3'lerimiz var bu hafta gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim yazmayın şekline. Yazmayın şekli bu hafta %100 tutmuş zaten. Birinci rakama 9 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. 4 ile ilgili rakam çıkmış. İkinci sayıya 8 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. 5 ile ilgili rakam çıkmış. Üçüncü sayıya 3 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. 23, 21 çıkmış. Dördüncü sayıya 7 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. 27, 22 çıkmış. Ve son rakama da 4 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. 34 rakamı 31 çıkmış. Artısını 7 yazmayın demiştik. Gördüğünüz gibi 3 çıkmış. Geçen hafta da zaten artı 3 çıkmıştı. Biz de burada zaten 5 ve 31'i zaten burada gördüğünüz gibi bilmişik burada zaten 24 yazmışık. Burada 22 yazsaydık ya da 21 yazsaydık en fazla bakın 3 rakamdan aşağı indiğiniz zaman 21 rakamına denk gelmiş oluyor yani. 3 sayı değiştirmiş olsaydık burada yine siz bile belki yakalayabilirdiniz. 3 tanesini bakın burada zaten 22 yazmışık. 31'i burada yazmışık gördüğünüz gibi. Burada da artı 3'ü burada yazmışık zaten gördüğünüz gibi bakın. 32'ye 31 yapmış olsaydın veya 30'u da 31 yapmış olsaydın yine tutturabilirsiniz. 20'yi bakın 20 rakamını 21 yapmış olsaydınız yine burada tutturabilirdiniz. Bakın burada da 3 sayısını 4 ile yapmış olsaydınız, bir rakam bile arttırmış olsaydınız yine burada 1, 2 ve 3 artı 1'i de belki de siz de yakalayabilirdiniz yani.
Gelelim şimdi sistem şekillerine. Bu sistemden oynamış olsaydınız 4 bu hafta. Bu sistemden de oynamış olsaydınız yine 4 bu hafta. Bilen bir kişiydi. Şimdi gelelim yeni formülüze. Ve yeni formülü yapmadan önce burada bu çözümünü yapalım. Ondan sonra yeni formülüze geçelim. Bakın 4 sayısı nasıl denk gelmiş. 3, 1 daha 4. 3 burada gördüğünüz gibi 1 daha 4 bakın. 5'ten de 1 de çıksanız yine 4 bakın gördüğünüz gibi. Gelelim burada 5 rakamına. 6'dan 1. Bakın 6'dan 1 çıkınca 5 bakın. 5 sayısı bile burada var bakın. Artı 3 bile çıkmıştı gördüğünüz gibi bakın. Buradaki şifredeki sayılar bile tutuyor demiştik sizlere. Bakın 5 sayısı bile gördüğünüz gibi varsa da gördüğünüz gibi. Artı 3 bile var gördüğünüz gibi. Gelelim burada 21 sayısına. 15, 6 daha 21. 15 burada gördüğünüz gibi 6 daha 21 bakın. Bu şekilde bir toplama şekli denk gelmiş. Gelelim burada 22 rakamına. 23'ten 1. 23'ten 1 çıkınca 22 bakın. Böylemesine çapraz çıkma şekli denk gelmiş. Gelelim 31 rakamına. 26, 5 daha 31. 26 burada gördüğünüz gibi 5 daha 31. Böylemesine bir çapraz toplama şekli denk gelmiş. Biz de zaten bazı yerlerde o şekil toplama şekli yapmıştık. Gördüğünüz gibi 3 tane kuponumuzda da 3 zaten var. Ve gördüğünüz gibi buradaki sistemlere göre oynamanızı tavsiye etmiştik. Ve bu sistemden 4 ve bu sistemden de 4. Şimdi gelelim yeni formülüze. Yeni formülüze de çıkardığımız sayılar 5, 14, 22, 23, 32 artı 9, 1, 9, 17, 27, 30 artı 1, 2, 16, 17, 25, 27 artı 4, 9, 16, 22, 26, 27 artı 5, 1, 9, 16, 27, 32 artı 6 olarak çıkardık ve buradaki sistem türlerine göre yaptık. Bu haftada en çok 3'ten sonra çıkan artı kısımları da 1, 9, 5, 6, 2, 13, 4 ve 6. Gelelim şimdi bu haftaki yazmayacağımız rakamlara. Geçen hafta dediğimizin gördüğünüz gibi %100 tutmuştu. Birinci sayıya 6 ile rakam yazmayın. Birinci sayıya. İkinci sayıya 5 ile ilgili rakam yazmayın. Yani 15 rakamı veya 5. Üçüncü rakama 9 ile ilgili rakam yazmayın. 9'u veya 19'u. Dördüncü rakama 8 ile ilgili rakam yazmayın. 28 veya 18'i. Son rakama da 9 ile ilgili rakam yazmayın. Sonunu 29'da bitmeyin. Artıya gelince de artısını da bu hafta yine 7 ile ilgili rakam yazmayın ve biz de burada yazmadık. Ve sizlere ben burada bir tanesini örnek göstereceğim. Benim nasıl yaptığımı. 4, 1 daha 5. Böyle bir toplama şekli yaptık. Gelelim burada 14 rakamına. 14 rakamına denk getirdik burada biz. 9, 5 daha 14. Böyle bir çapraz Toplama şekli yaptım ben. Gelelim 22 rakamına. 21, 1 daha 22. Böyle bir toplama şekli yaptık. Bakın burada da 1 var. Burada da 1 var. Gördüğünüz gibi. Böyle de yapsanız aynı. Böyle de yapsanız yine aynı. Gelelim burada 23 rakamına. 22, 1 daha 23. 22, 1 daha 23. Bakın burada bile aynı sayıyı çakıyor gördüğünüz gibi. Gelelim 32 rakamına. 31, 1 daha 32. Bakın gördüğünüz gibi bir tane daha bile 1 var. Bu şekilde yaptık. Daha sağlam olsun diye. Gelelim burada 9 rakamına. 9 rakamını da buradan aldık. Geçen hafta gördüğünüz gibi buradan artı kısmı denk gelmişti gördüğünüz gibi. Artı kısmı işte burada bile çıkabiliyor demiştik biz sizlere yine de. Bakın artı kısmı gördüğünüz gibi 3. Bakın burada denk geldi. Bakarsınız buradaki de artı 9'da burada denk gelebilir yani. O yüzden biz de artı 9'u sağlama almış olduk. Siz de buradaki sayıları birer ikişer rakamlarla değiştirip bazı sayıları aynı bırakmak şartıyla veya karışık şekillerle de oynamanızı tavsiye ediyoruz. Bizim yazdığımız sayılar zaten 9, 16, 22, 26, 27, artı 5, 1, 9, 16, 27, 32 ve artı 6. Buradaki sayıları bile karışık şekillerle de yapmanızı tavsiye ediyoruz. Veya birer ikişer rakamlarla değiştirip bazı sayıları aynı bırakmak şartıyla iki tanesini illa aynı bırakın, diğer rakamları birer ikişer rakamlarla değiştirin. Sayıları değiştirirken yazmayın şeklini bozmayacak şekilde ve tüm sistem şekillerine göre yapmanızı öneriyoruz. Şimdi sizlere ben bir tanesini zaten örnek olarak sunacağım. Nasıl yapacağınızı. Diyelim ki örneğin 4'ten 1 çıktınız. Böyle çapraz. 3 sayısını ben yazabilir miyim ilk başta? Yazabilirsiniz. Geleceksiniz buradan 10'dan itibaren bir sayı oluşturacaksın. 10'dan 19'a kadar geçerli bu sayı. Örneğin 16, bir daha 17. 17'yi ben ikinci sayı yazabilir miyim? Yazabilirsin. Geleceksin buradan 20'den itibaren bir sayı oluşturacaksın. 28'e kadar geçerli bu. Diyelim ki 21, bir daha 22. 22'yi ben yazabilir miyim? Üçüncü rakama yazabilirsin. Geleceksin buradan bir daha 21'den itibaren. Diyelim ki örneğin 21, 5 daha 26. Bakın böyle toplama şeklinde de denk gelebiliyor. 26 yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Geleceksiniz buradan. Bakın zaten 3, 4. rakam, 8'de rakam zaten yazma şekilleri çıkmış. Gördüğünüz gibi. Ve son rakamda diyelim ki 30'dan itibaren bir sayı oluşturacaksın. 30'dan da 34'e kadar geçerli. Diyelim ki 31, bir daha 32. 32'yi ben son rakama yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. 29 yazamazsınız. Artı kısmına gelince de bakın artılar buradan bile çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi geçen hafta artı bile yine bu kısımdan gelmişti. Bakın artı bakın tam denk gelmişti 3 gördüğünüz gibi. Bakarsınız artı buradaki 9'da tam gelebilir bakarsınız. O yüzden artı 9'u yine kullanmanızı öneriyoruz yani. Çünkü yazmayın şeklinde de artı 7'yi yazmayın şekli var. İşte siz de buradaki sayıları dediğimiz gibi genellikle çapraz toplama şeklini kullanarak da yapmanızı ve buradaki artı kısımları da böyle çıkma şeklinde de denk gelebiliyor. Veya buradaki sayı bile tutabiliyor bazen oluyor ki. Bazen buradaki sayı tutuyor. Bazen oluyor ki burada tutuyor. Veya 1, 1 daha 2 böyle toplama şeklinde denk geliyor. 9, 1 daha 10 böyle denk gelebiliyor artı kısımları. Bazen oluyor ki 5, 5, 1 daha 6 böyle toplama şeklinde denk geliyor.
Bazen de ne olmuş oluyor? 16'dan diyelim ki 4 bölmesine çıktığında 12. Böyle çapraz bile çıkma şekli bile artı bile denk gelebiliyor. Siz de bu şekillerle yapmanızı ve bu sayıların üzerinden bazı sayıları aynı bırakmak şartıyla bir iki tanesini ve diğer rakamları birer ikişer rakam değiştirerek oynamanızı, artıları bile aynı yerinde de bırakabilirsiniz. Değiştirebilirsiniz de bu şekillerle yapmanızı ve buradaki sayıları da o şekilde değiştirerek oynamanızı öneriyoruz yani. Önemli olan buradaki her sisteme göre yapmak yani. Tüm sistem şekillerine göre yaparsanız hem sayı bulma şansınız daha çok artacaktır yani. Yazmayın şeklini bozmayacak şekillerde yapın. Genellikle dediğimiz gibi çapraz toplama şeklini daha çok kullanın. Uzun çapraz, kısa çapraz ve bazen oluyor ki 3 tane sayı bile burada tutabiliyor yani. Buradaki şifredeki sayılar bile tutabiliyor. Buradaki şifredeki sayıları da kullanmanızı öneriyoruz yani. İşte arkadaşlar dediğimiz gibi sistemlere göre ve yazmayın şekline uymanızı öneriyoruz. Ve bazen yorumlarda da görüyorum işte kendi bilse kendi tutturur, yok kendi bilse kendi zengin olur gibi kelimeler yazanlara da tabii ki YouTube'da şikayette bulunuyoruz kardeşim. Bizim tutturduğumuza dair kanıtımız elimizde var. Dokümanları da herkes de burada gösteriyoruz. Burada biz Facebook'ta bile kendi hikayemizde doluyla kuponlarımız var. Kendi bilse kendi tutturur diye bir şey yok kardeşim. Olabilir. Biz de yanlış yerlerden toplamış oluruz. Başkası gelir doğru yerlerden toplama şekli yapar, çıkartma şekli yapar. Biz bunu hiç kimseye demiyoruz ki kardeşim ben bunu %100 buldum. Bu sonuç %100 tutacak. Buradaki yazdığım sayılar %100 veya buradaki sayılar %100 veya buradaki oynadığım sayılar %100 garanti diye şey yaparsam o zaman öyle demeye hakkım var kardeşim, tamam mı? Bunu bir bayan yazmış işte kelin ilacı olsa kendi başına sürer. Ben sürdüğüm kadar başıma sürdüm kardeşim. Sefasını da sürüyorum. Benim tutturduğuma dair sayısalda 5 tutturduğuma dair elimde kanıt var. Süper Loto'da 5 tutturduğuma dair kanıt var. 10 numarada da 9 tutturduğuma dair elimde kanıt da var. Onu da gösterebiliriz. Ben kendim ilacı olsa kendi başına sürer deyip de bizi burada videolarımızı veya bizi karalamaya da hakkın yok. Bunu da söylemiş olayım. Böyle yazanlara da direkt ben YouTube'da şikayette bulunuyorum kardeşim. Biz burada herkes kazansın diye uğraşıyoruz yani. Kimse kaybetsin diye uğraşmıyoruz kardeşim, tamam mı? Çok iyi biliyorsan o zaman alacaksın kalemi eline, kendi başına rastgele oynayacaksın. Kafana göre atacaksın. Sayısalda 14 milyonda şans. Zaten şans topunda da 4,5 milyonda bir şans diyorlar. O zaman kendini oynayacaksın rastgele. Kendi bildiğin yoldan gideceksin. Bizi de burada küçük düşürtmeyeceksin kardeşim. Böyle kelin ilacı olsa kendi başına sürer gibi kelimeler kullananları direktmen ben YouTube'a şikayette bulunuyorum. Bunda hiç kimse de kusura bakmasın. Biz burada herkes kazansın diye bir çaba sarf ediyoruz. Biz bunun üzerinde 8 ay boyunca çalıştık. Elimizde tutturduğumuza dair kanıtlarımız da var. Gidip Facebook'ta hikayesinde gidip araştırıp tarayıp bakabilirsin. Ondan sonra yorumunu ona göre yap. Burada gelip de bizi küçük düşürtme. Ve dediğimiz gibi arkadaşlar buradaki sistem türlerine göre yazmayın şekline uymanızı ve sistem şekillerine göre artıları da karışık şekillerle yapmanızı da tavsiye ediyoruz. Haftaya yeni şans topunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.